Evet arkadaşlar, şimdi sizlerle birlikte çanta sapı yapımına başlayacağız. Ee, öncelikle ihtiyacımız olan şeyler mandal, komik olsa da e, makasımız, tabii ki de tığımızı alacağız. Ee, ben çift iple örüyorum. İsterseniz tek iple de örebilirsiniz. Şimdi detaylarıyla sizlere aktaracağım hepsini. Evet arkadaşlar, şimdi çanta sapımıza geldik. Bu noktada ben farklı bir yöntem kullanacağım. Siz isterseniz kanalımda yuvarlak çanta sapı olarak geçiyor. Oradan çanta sapları kısmından bulabilirsiniz. İlla bu çanta sapını yapacaksınız diye bir kaydı kesinlikle yok. Tercih size kalmış tamamen. Kanalımda da yuvarlak çanta saplarını bulabilirsiniz. Ben şimdi bu sarı ipimden, yani beyazı bilerek yapmıyorum içeride sırıtmasın diye. Şimdi, şimdi bu çantanın içeri, çanta sapının içerisini dolduracağız. elli beş santim olacak şekilde ipimi uzunluğunu ayarladım ve toplamda on tane ip ayarlıyorum bu şekilde. Üçüncüsünü yaptım. Dördüncüsünü yaptım. Beşincisini yaptım. Altıncısını yaptım. yedi, sekiz, dokuz ve on. Yani şöyle tuttuğumuzda biraz çanta sapı hissiyatı verecek şekilde ayarladım. Dediğim gibi e, kağıt ip özellikle çile olarak kullanıyorsanız, yani ben bunları kendim sardım. Zaten sarma detayları da kanalımda mevcut arkadaşlar. Oradan bulabilirsiniz. Normal çile iplerde biliyorsunuz kimisi ince oluyor, kimisi kalın oluyor. Bu ipler ince olduğu için ikisini birlikte kullanmıştım. Başta da söylediğim gibi. O yüzden şu hissiyatı kalınlığını çile ipinizin kalınlığı belirleyecek. O yüzden kendi istediğiniz boyutta olabilir. Yani şöyle göstereyim parmağımla. Şu eklem yerime tam denk gelmiyor. Yani burada bir de daha sık iğne kısmı var. Serçe parmağım şeklinde olacak. Hatta şöyle göstereyim. iki santime bile tekabül etmiyor ki üzerinden sık iğne geçmiş olmama rağmen, yani sık iğne değil de kaydırma geçmiş olmama rağmen bu noktada ilk burayı elimden kaydı. Burayı düğüm atıyorum.
Düğüm attıktan sonra bu noktadan başlayacağım. Ama tabii ki de bu nokta dağılacağı için bu etapta işimizi mandal görecek. Artık tığımızı alabiliriz. Üstünden geçecek olduğumuz ipi şöyle bir düğüm atıyoruz. Normal örgülerimizle başladığımız gibi. Şöyle ipi arkadan geçirecek şekilde bakın. İp bu yapmış olduğum, e, dolama diyeyim artık bunu. Dolamanın arkasından geçiyor. Şöyle netleştireyim. Dolamanın arkasından geçiyor ve ilk olarak şöyle alıp kaydırıyorum. Ve şuradaki bu ipi de arada yürüteceğiz arkadaşlar. Bunu orta, ortada çıkartmayalım. Tekrar alttan geçiş yapıyorum. Bu şekilde çıkartıp sadece kaydırıyorum. Sık iğne yapmıyorum arkadaşlar. Bu noktada elinizde halat varsa halatla da yapabilirsiniz. E, atık kumaşlarınız varsa onları birleştirerek bu kalınlığa ulaşınca onlardan da yapabilirsiniz. İçine o renkte e, benzer yaparak. Çünkü farklı renkte yaptığınızda aralardan ister istemez gözükebilir. Aynı renk tonlarında atık kumaşlarınız varsa kesip bu şekilde diktiğinizde bu kalınlığa ulaşıncaya kadar bir santim olsa yeter zaten. Üzerinden de sık iğne geçerseniz aynı sonuca ulaşabilirsiniz. Aslında halatla yapacaktım ama çantamın boyutu küçük olduğu için elimdeki halat büyüktü. Kibar durmayacağını düşünerek bu şekilde yapmak istedim. Hem sizler için de bir fikir olur. Bu şekilde sıra sonuna kadar yapacağız. Buraya geldiğimizde zaten bu düğümü açacağız. Düğümü açtıktan sonra sonuna kadar yapmadım ben. Sonundan şu kadar bir şey kestim. Ee, ardından buraya dikişimi yaptım. elli beş santim yapmamın sebebi e, ben çantayı hem elde taşımak hem de omza takmak istiyorum. Yani kullanım, e, kullanım alanını diyeyim daha fazla genişletmek istiyorum. Çünkü ister istemez sürekli elde taşınmıyor. Omza da alma ihtiyacı hissediyoruz. O yüzden elli beş santim yaptım. Hatta şöyle e, tabii ki de burada kestiğim için tam elli beş santim olmayabilir.
elli beş santimi zaten o yüzden yapmıştım. Bu buralardan gideceğini bildiğim için birazcık gitme payını düşünerek yaptım diyelim. Bakın dikme ile birlikte elli üç olmuş ama şuralarda elli üç, elli dört o civarlarda olmuş. Yani elli beş yapıyorsak tam elli beş olmuyor. Şimdi sıra sonuna kadar bu şekilde kaydırma işlemlerimizi yapıp gelelim. Ardından nasıl dikiyoruz onu aktarayım arkadaşlar. Evet, şimdi çantamızı istediğimiz uzunluğa kadar kenarlarını yapmıştık. Ee, bu noktada nasıl bitireceğiz onu göstereceğim. Ben bu noktaları diktim arkadaşlar. Ve şu şekilde bitirirken asılıyoruz. Ve şurada çıkmış olduğumuz yerden tekrar bir daha geçiş yaparak bitirmiş olduğumuz noktayı kilitlemiş oluyoruz. Yani artık bundan sonra burada sökülme ihtimali kalmıyor. Bu şekilde bitirmiş oluyoruz. Ve şöyle baktığımızda da iki sapı birbirine denk getirdiğimizde eşit olmuş oluyor. Yani şuradan dikişimizi yapacağız. Bunu da şuradaki ipi de şuradan, şuradan ya da buradan yürütebilirsiniz. Şöyle şu çizgilerden ilerlerseniz şöyle geçirelim ve tekrar bir daha şu noktadan dibinden, hatta şu arka taraf ya da buradan olsun. Şöyle aynı yerden bir daha geçiş yaparsak tam olarak kilitlemiş oluyoruz ve bu noktada artık kesim yapabilirsiniz. Şimdi artık etamin iğnemize de altmış santim uzunluğunda ipimizi koparıyoruz. Bu arada bunu ütülüyorum arkadaşlar. Dikmeden önce ütüleyelim. Hepsini aynı boyutta şöyle yerleştirdiğimizde üzerine ütü yaptığımızda gayet düzgün bir şekilde olmuş oluyor. Bunu da dikmeden önce çantamızı muhakkak ütülüyoruz. Zaten ütülemeden önceki halini görmüşsünüzdür. Çok dağınık bir hal oluyor. Ütüledikten sonra bu forma giriyor. Muhakkak Diğer çantalarınızda da aynı şekilde tabanı bitirdikten sonra tabanı ütüleyerek üstüne devam edelim. Daha sonra sapları dikmeden önce de çantanın bütün hepsini ütüledikten sonra çanta sapına geçelim. Eğer böyle de ütülenmesi gereken bir çanta sapı varsa bunu da hepsini düz bir şekilde koyduktan sonra ütüle, ütüledikten sonra birleştirirseniz sizler için daha iyi olur. Çünkü daha güzel gözüküyor ütüledikten sonra. Öteki türlü sürekli e, dağınık duruyor. Bunu da bizler istemeyiz tabii ki de. Bunu da en dibinden keselim. Kesmeyecektim ama beni çok rahatsız etti. Artık bu noktada dikişimizi yapacağız. Burada dikişi yapmadan önce ben şu boşluklardan şöyle geçiriyorum. Şöyle düğümümü atacağım. Şöyle bir düğüm atıyorum arkadaşlar şu noktada. Burayı biraz daha uzun yapabilirsiniz. Şu kısmı. Şurayı dahil edebilirsiniz. Benim şu an biraz kısa oldu ama sorun değil. Zaten şimdi artık sağlamlaştıracağız. Burayı dikerken kesinlikle eşit olduğuna dikkat edelim. Yani şunun dönmediğine dikkat edelim. Ardından bu şekilde yerleştiriyoruz. Artık diğer çantalarda da göstermiş olduğum gibi sizi zorlamayacak yerlerden geçiş yaparsanız daha kolay dikersiniz ve daha hoş gözükür. Kenardan şöyle geçiş yapıyorum. Eğer önden eğer önden çıktığınızda bu, buradan buraya atlarsanız çok çirkin bir görüntü oluşur arkadaşlar. O yüzden olabildiğince aynı dibinden, hatta şuradan çıkıp bir sonrakinden geçiş yaparsanız görüntü açısından daha güzel olacaktır. Bunu da söylemekte fayda var. Ya iç kısım o kadar önemli değil ama ben yine iç kısımda da aynı işlemi yapıyorum. Sonuçta <laughs> onun kötü olduğunu ben bileceğim. O yüzden içimin rahat etmesi için aynı işlemi arka tarafta da ben kendim yapıyorum. Şurada mesela şuradan geçiş yapalım. Burası boşluğa denk geldiği için Ve bunu sağlamlaştırdıktan sonra şurayı sağlamlaştırıp geleceğim. Şu noktadan da muhakkak geçiş yapalım arkadaşlar. Şuralardan. Bunun kaymasını istemeyiz. Şimdi ben şurayı sağlamlaştırıp geliyorum hemen. Şuraları sağlamlaştırdım arkadaşlar. Şimdi bakın şu iç kısımlardan olabildiğince geçirtiyorum. Çünkü bunun kaymasını istemeyiz. Kullandıkça kağıt iplerde biraz kayma meydana gelebiliyor maalesef. O yüzden bunun kaymasını istemeyiz. Buralardan da geçiş yaparsak şöyle buradan geçiş yaptım. Bakın yukarıda bitiyor. Ama bunu hemen aşağıya doğru kaydırarak bunu bu şekilde asılabilirsiniz. Hiçbir şekilde sorun teşkil etmiyor. Tekrar bu taraftan geçiş yapıyorum. Döndüreyim. Burada biraz zorlanabilirsiniz. Çünkü artık e, o kalın ipin olduğu yerlerden geçiyoruz. O yüzden zorlanmanız çok normal. Bunu da geçtikten sonra artık ipimi nasıl bitireceğim onu göstereyim. Bilerek e, ipin uzunluğunu fazla söyledim şunu. Çünkü yıpranma payı oluyor. Buradan geçtikten sonra şurayı da balonun içinden geçiyorum. Kopacak olursa yani şuradan kopar. O yüzden tekrar buradan e, geçirip devam edebilmeniz için uzun olarak söyledim. Şuradaki püskülleri keselim. Şöyle bir hiza belirliyorum kendime arkadaşlar. Oradan düğümümü atmaya devam ediyorum. Artık bu noktada bitireceğim. Geçtiğim noktadan bir daha geçerek ipimi sağlamlaştırıyorum. Bu noktada ipimi kesiyorum. Şöyle tam anlamıyla göstermek istiyorum. Şöyle çantamız artık tamamlanmış oldu. Şöyle iç kısımlarını göstereyim. Şurada düğümümüz kötü olmuş ama olsun. Sonra onu telafi edebiliriz. Şöyle göstermek istiyorum.
İçine bayağı telefon, cüzdan, su şişesi <laughs> her şey girebilecek şekilde oldu. Çok tatlı, e, bir çanta. Gerçekten model olarak da şu an renk olarak da çok çok beğendiğim bir çanta oldu. Umarım sizler için de çok faydalı bir video olmuştur. Ben gerçekten çok beğendim bu çantayı. Renk olarak, model olarak zaten çok, e, güzel bir çanta modeli. E, eğer beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Çünkü sizler gibi örgü sever arkadaşlarımız da, e, bu videoyu sizlerin beğeniniz sayesinde ulaşmış olacak. Ve abone olarak da bana ücretsiz olarak destek olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Şimdiden destekleriniz için çok teşekkürler. Ee, şimdilik hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.